Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli dostlarım, cümleten selamünaleyküm. Bugün sizlere Taşkent ilçemizin güzel kasabası, bu şelalenin de bulunduğu Çetmi'den sesleniyorum. Gerçekten Çetmi, Allah'ın yarattığı tabiat harikası, şelalenin bulunduğu doğasıyla, havasıyla, suyuyla muhteşem bir yer. İnşallah salgın sonrası buralara gelip gezmenizi, buranın bu ortamında ruhunuzu ve gönlünüzü dinlendirmenizi tavsiye ederim. Bugün sizlere inşallah israf hakkında bahsedeceğim. İsraf, serefe kökünden gelen bir kelimedir. Serefe ise Allah'ın vermiş olduğu yeme, içme ve giyme gibi nimetlerde aşırıya gitmek, verdiği nimetleri yerli yerinde kullanmamak demektir. İşte bu şekilde haddi aşan, israf eden kimselere de müsrif denmektedir. İsraf, nimeti küçümsemektir. İsraf, şükür ve iktisadın zıttı olan ve bereketi gideren bir durumdur. Şimdi çarpıcı olması açısından sizlere veriler, istatistikler üzerinden israfın boyutlarını göstermeye çalışacağım. Dünyada sekiz yüz elli milyon insan açlık sıkıntısı çekmekte. Günlük açlıktan ölen insan sayısı yirmi sekiz bindir. Her beş saniyede bir çocuk dünyada hayatını kaybetmek, kaybetmektedir. Ülkemize baktığımız zaman, özellikle sadece ekmek konusuna baktığımız zaman ne kadar müsrif bir toplum haline, gel-, haline geldiğimizi görüyoruz. Ülkemizde günlük çöpe atılan ekmek miktarı on milyon adettir. Bu İstanbul'da iki milyon adede tekabül etmektedir. Avrupa ülkelerinde yılda atılan, israf edilen yiyecek miktarı yirmi iki tondur. Türkiye'de bir yılda bir nokta yedi milyar ekmek, on sekiz milyon ton sebze ve meyve çöpe atılmaktadır. Gıda israfının toplam maliyeti iki yüz on dört milyar liraya tekabül etmektedir. Eğer biz bu iki yüz on dört milyarı israf etmemiş olsak, bunu tasarruf etmiş, ekonomimize kazandırmış olsak neler yapabileceğimizi şöyle size özetlemek istiyorum.
Eğer bunu, bu tasarrufları yapmış olsak, bu israfı yapmamış olsak, bir yılda israf edilen ekmeğin parasal karşılığı ile yüz dört bin aile, beş kişiden oluşan yüz dört bin aileye yoksulluk sınırında geçinebilme imkanı veriyor. yüz altmış iki bin asgari ücretlinin maaşına tekabül ediyor. dört yüz altmış bin üniversite öğrencisine on iki ay boyunca iki yüz seksen lira burs olarak verilebiliyor. Ya da yüz yataklı seksen hastane, özellikle şu salgının yaygın, yaygın olduğu günümüzde ne kadar değerli. beş yüz bin yolcu kapasiteli on sekiz havaalanı, on altı derslik beş yüz okul, üç yüz öğrenci kapasiteli iki yüz elli yurt, beş yüz kilometre bölünmüş yol yapılabiliyor. Bu yapılan israf eğer ekonomiye kazandırılmış olsa. Dünya genelinde yiyecek israfına bir göz atalım. İşin vahametini daha iyi anlayacağız. Yılda yaklaşık on milyon insanın açlıktan öldüğü tahmin ediliyor. Bugün koronadan ölen insan sayısı bir yılda iki milyon civarında. Ama bunu görüyoruz. Diğer taraftan açlıktan ölen on milyon insanı görmüyoruz. Yaklaşık bir milyar insan açlık sıkıntısı çekiyor. Dünya nüfusunun yedi milyar olduğunu söylersek yedide biri açlık sıkıntısı çektiğini görüyoruz. Dünya çapında bir nokta üç milyar ton yiyecek çöpe atılıyor. Gelişmiş ülkelerde çöpe atılan gıdaların yüzde kırkı yenilebilecek durumda. Sadece ambalajı yırtıldı, sağı solu çizildi diyerek görsel olarak gözümüzü rahatsız ettiğimiz için çöpe attığımız yiyecek bunlar. Yoksa insanların istifade edemeyeceği şekilde kötü durumda olmayan yiyecekler. Dünya Gıda Örgütü'ne göre üretilen gıdaların üçte biri çöpe gidiyor. Nice gıdalar sırf görsel olarak kusurlu diyerek çöpe atılıyor. Bu, bu da yaklaşık iki yüz yirmi milyon ton gıdaya tekabül ediyor. Bu da Sahra altı Afrika ülkelerinin tüketimine denk gelen bir miktar. Görüyorsunuz israfın bizlere olan maliyetini ve israfa, çöpe atılan yiyeceklerin miktarını. Rabbimiz le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Eğer şükrederseniz nimetimi artırırım. Eğer nankörlük ederseniz cezalandırmam çetindir buyuruyor.
İsraf etmek, verilen nimete nankörlük etmektir. Elbette ki Rabbimiz bize vermiş olduğu nimeti bizim üzerimizde görmeyi sever. Efendimiz böyle buyuruyor. Allah kuluna verdiği nimeti kulunun üzerinde görmeyi sever. Allah bunu sever ama kulü veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyin için ama israf etmeyin buyuran Rabbimiz bize israfı yasaklamaktadır. Bakınız İsra suresindeki diğer ayet-i kerimesinde Rabbimiz israf edenleri nasıl tanımlıyor? Ve atidel gurba hakkahu vel miskine ve ibne sebil. Yakın akrabaya, eşe dosta hakkını ver, onlara yardım et, elinden tut. Müşkillerinde, darda kaldıklarında yardımlarına koş. Vel miskine ve ibne sebil. Yok, yoksula, yetime, fakire, yolda kalmışa yardım et. Elbette ki bu bizim görevimiz. Rabbimiz emrediyor. Bunlara yardım et ama ve la tübezzir tebzira. Sakın saçıp sa- saçıp savurma. Verdiğim nimeti israf etme diyor. Eğer böyle yapar saçıp savurursan, har vurup harman savurma ifadesi var. Har vurup harman savurursan innel mübezzirine kânû ihvâne şeyâtîn. Har vurup harman savuranlar, saçıp savuranlar şüphesiz şeytanın kardeşleridir. Ve kâne şeytan li rabbihi kefûrâ. Şeytan da gerçekten Rabbine karşı inkarda bulunmuş, nankörlük etmiştir. Eğer bizler de Allah'ın vermiş olduğu bunca nimeti israf eder, yerli yerince harcamaz ve paylaşmaz isek, işte o zaman Allah korusun şeytanın kardeşi olmuş oluruz. Allah'ın sevmediği bir hareketi yapmış oluruz kıymetli dostlarım. Peygamberimiz Aleyhisselam bir gün Sa'd abdest alırken, sahabeden Sa'd abdest alırken görüyor. Diyor ki ve mehâde selefu, bu israf nedir ya Sa'd? Sa'd da cevap veriyor, ya Resulallah, abdestte de mi israf olur? Abdest alıyoruz ibadet için. Efendimiz şu çarpıcı cümleyi kullanıyor. Akan nehrin kenarında olsan, şu Çetmi şelalesinden dahi abdest alsan, eğer suyu fazla kullanırsan israf etmiş olursun. İşte bizler böyle bir dinin mensuplarıyız. Bizim dinimiz sofradan düşen lokmayı dahi yerden alıp üzerindeki eza veren, insanı rahatsız edecek olan pisliği giderip yememizi emrediyor. Efendimizin sözü. Diyor ki sizden biriniz sofrasından bir yemek lokması düşürdüğünde onu alsın, üzerindeki ezayı gidersin, o pisliğini silsin, onu şeytana bırakmasın. Nasıl şeytana bırakmış olur? İsraf ettiği zaman şeytanın kardeşi olur. Şeytanın sevdiği bir fiili Allah'ın razı olmadığı bir işi yapmış olur. Ondan dolayı Efendimiz onu şeytana bırakma diyor.
İşte akan nehir kenarında bile olsan suyu israf etmemeyi, bildi, etmemeyi emreden bir dinin mensupları bu kadar israf yapmamaları lazım. İsraf ettiğimiz alanlardan bir diğeri düğünlerde yaptığımız israflar. Bir gecelik, bir günlük diyeceğimiz elbiselere milyonlarca para vermek, binlerce para vermek. Ondan sonra yenmeyen, o düğünlerde yenmeyen bir sürü yemeğin çöpe dökülmesi. Sırf görsel şölen olsun diyerek binlerce liramızın havai fişek gösteri, gösteriş adı altında boşa atılması. Geliyor, gelin damatın düğününe vatandaşımız davetli geliyor, ona elli yüz lira takıyor, üç yüz beş yüz bin liralık silah atıyor, havai fişek sıkıyor. İşte israf. Sırf gösteriş için. Tekasür suresindeki o hitaba muhatap olmuş, o azara muhatap olmuş oluyoruz. Elhâkumut tekâsür hattâ zurtumul makabir. Sizi çokluk yarışı, övünme yarışı öylesine meşgul etti ki vardınız kabirlerdekileri bile saydınız diyor. Allahü Teala bizleri mal ile övünmekten yasaklıyor. Malı övünme için değil, paylaşmak için yapmamız lazım. Paylaşmakta kullanmamız lazım. Son olarak şu hikayeyi de anlatıp, yaşanmış bir hikaye, konuşmamı bitireceğim. İstanbul Fatih'te Sanki Yedim Camisi var. Hayrettin Efendi canı böyle ıvır zıvır bir şey çektiği zaman onları almamış, onun yerine sanki yedim diyerek o iştahının çektiği yiyeceğe vereceği parayı bir kenara koyarak on sekizinci yüzyılda Fatih'te bulunan Sanki Yedim Camisi'ni inşa ediyor. Nasıl? İşte canının istediği her şeyi yemeyerek, o ıvır zıvır dediğimiz şeylere ayıracağı parayı hayr-ı hasenata ayırarak bir cami yaptırıyor. Bizler de canımızın istediği her şeyi almamamız ve dolayısıyla böyle bir şey olduğunda onu hayra sevk etmemiz, kalıcı bir eser bırakmamızı bizlere güzel bir örnek olarak bırakmış Hayrettin Efendi. Allah kendisinden razı olsun. Kıymetli dostlarım, Allah'ın sevdiği kul olmanın şartlarından birisidir israf etmemek. Dolayısıyla Peygamberimizin sözü, şu müthiş sözüyle e, vaazımı, sohbetimi bitirmek istiyorum.
İsraf etmeyip iktisat eden fakir olmaz, danışan pişman olmaz. İsrafsız, iktisatlı, mutedil bir Ramazan ve ömür geçirmeniz dileğiyle Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar efendim.